Başkanım, çok değerli yönetim kurulu üyelerimiz, değerli misafirler, turnuvamıza teşrif eden çok değerli kulüp idarecileri, antrenörleri, ayrıca siz değerli sporcu kardeşlerim, minik sporcularımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu yıl ilkini düzenleyeceğimiz Çaykur Rizespor U12 Rize Cup futbol turnuvasını bugün açılışını yapacağız. Bu turnuvadan sonra inşallah uluslararası turnuvalar da yapacağız. İran'ın direktör takımının sorumluları da burada. Yabancı takımlar gelecek. İnşallah Rize'mize renk katacağız bu turnuvalarla. Bakanımıza ve gelen bütün misafirlerimize de hoş geldin diyorum. Saygılar sunuyorum.
Büyük takımların kurtuluşu sizlerle olacak. Siz ne kadar iyi yetişirseniz, hocalarınızı ne kadar iyi dinlerseniz, büyüdüğünüz zaman daha iyi yerlerde oynayacaksınız. Bir gün Rizespor'da oynayacaksınız. Bir gün Trabzonspor'da oynayacaksınız. Hedefiniz öyle olsun. Hocalarınızı dinleyin. Çok iyi yetişin. Yukarılarda olun. Oldu mu? Söz mü? Hadi bakalım. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım, değerli antrenörlerimiz, kıymetli genç sporcular. Öncelikle tabii maçın büyüğü küçüğü olmaz. Bu çok önemli bir turnuva sizin için. Bu turnuvada arkadaşlıklar kazanacaksınız. Futbolun güzelliklerini göreceksiniz. Ve gelecek için planlar yapacaksınız. Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyoruz. Rize'mize güzel tesisler kazandıran bundan önceki yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Burada pek çok tesisin yapılmasına vesile oldu ve yenilerini de yapıyoruz. Rize iyi futbolcular yetiştiren önemli bir ilimiz. İnanıyoruz ki içinizden milli takımda oynayacak, Avrupa'da oynayacak futbolcular çıkacak. Buna yürekten inanıyoruz. Bölgemizin takımları ve bölgemizin insanının genleri buna müsait. Bizim yapmamız gereken hocalarımızı dinleyeceğiz ve kendimize çok dikkat edeceğiz. Büyümeyi ve çocuk olarak işimize, yani spora konsantre olacağız ama yanında da okuyacağız. Derslerimiz de iyi olacak. Derslerimize de çalışacağız. Şimdi bakın, bu tesis buranın Çaykur Rizespor'un altyapısı için yapılıyor. Buraya değişik illerden altyapı sporcular gelecek, kamp yapacak, birlikte oynayacaksınız. Yarın içinizden bazı gençler bu takımın Profesyonel takımında, yani Süper Lig'de oynayacak. Daha sonra büyük kulüplere transfer olacak. Daha sonra Avrupa'ya transfer olacak. O yüzden sizlere düşen ama futbolun centilmenliği, fair play içerisinde. Önce bunu öğreneceksiniz. Dolayısıyla biliyorsunuz pek çok kupa yapılıyor. Barcelona kupası vesaire. Şimdi artık Rize kupası da var. Rize Cup var. U12 ile başlıyor. Başkan bunu genişletecek. Pek çok takımlar gelecek. Bunlarla oynayacaksınız. Ben tabii bölgenin milletvekili olarak, Gençlik ve Spor Bakanlığı yapmış birisi olarak inanıyorum ki buranın çocukları çok daha güzel yerlerde olacaklar. Başarılı olacaklar. Büyük şöhretli futbolcular içinizden çıkacak ama ne kadar şöhretli olursanız olun bu yetiştiğiniz sahaları, sizi yetiştiren hocalarınızı, sizi seven, destekleyen ailenizi, annenizi, babanızı ve çevrenizi asla unutmayın. Kulübünüzü asla unutmayın. Yetiştirdiğiniz yeri asla unutmayın. Size başarılar diliyoruz bu kupada. İnşallah içinizden çok daha güzel yerlere gidecek arkadaşlarımız olacak. Bol bol süt içeceğiz. Peynir yiyeceğiz. Boyumuz uzayacak. Güçlü, fizikli, kuvvetli sporcular olacağız. Ben size başarılar diliyorum. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Altyapı hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Antrenörlerimize teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Çok teşekkür ederim. Oğlum ya, tabii zaten burada işin başı bu. Tamam mı? Birbirinizi kaptan tanıyacak. Rakip takımın kaptanını tanıyacak. Vurun ileri.
Hadi başarılar. Ami!